Arkadaşlar benim adım John Cena.
Benim adım.
Bizim adam iyi geldi en azından.
Hadi bakalım.
Evet. Canlı yayındayız.
Alalım.
Maşallahımız var. Canlı yayındayız. Anonim iki yüz altmış.
Oha adamda Noel Baba var. Noel Baba. Noel Baba'lı kızı var adamda baksana.
<laughs> Karakter iyi ama.
Noel Baba'lı kızından korkuyorum. Ama bizden de korkuyorum.
Şey random hesap al. Random hesap al, ikonik çıkıyor.
Oğlum ben hesap almam ya. Ben hesap al alacak kişiye güvenemiyorum.
Ben ben e, games tamam e, ben random hesap alırım.
Seçimini yap.
Taramalı. Ben random hesap alırım çünkü e,
Lan yanlışlıkla sargı bozukası seçtim. Yeni girdiğimizi unuttum, sargı bozukası seçtim.
Ben ben klasik al. Ben klasik aldım, kalkanla doğacağım.
Lan yeni girdiğimi unuttum, şey seçtim. <laughs> Sargı bozukası seçtim lan.
neyi seçtin?
Oğlum ben
Sargı bozukası.
oğlum ben
<laughs>
Yeni
kalkanla doğuyorum.
Kesinlikle kaybet.
girdiğimizi unuttum. Yeni girdiğimizi unuttum.
Ben kalkanla doğuyorum bakın.
Ben de kazmayla flash gibi koşuyorum.
Oğlum yeni girdiğimizi unuttum.
Ben de flash gibi kazmayla koşuyorum hızlıca.
Ben de kalkan kazanırım vurdukça adamı.
Bak. Dan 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 dan. Bekle.
Ben klasik.
Silahla daha hızlı koşuyor. Ne ne ne. Silahla hızlı koşma.
Neredeler?
Evet sayın seyirciler.
Ha bizim adam
İlk avlamayı helal olsun.
Bu adam aldı ilk adamı.
Ben sızılıyorum.
Burada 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 burada.
Yere düştüm. Oyuncu kral geldi.
Adam pistol'le alamam. Help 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 lütfen ölüyorum.
Öldü. Adam arkaladı.
Ölmedim, yaşıyorum.
Arkaladı. Ayaktayım, yıkılmadım, ayaktayım diyorsun yani.
ben gel geldim.
Bak şu beni arkaladı.
Hoş ben de arkalandım. Oğlum ben pompalım yok.
Öldü.
Ben hata yaptım.
Anonim sen de öl.
Pompalı varsa bütün sargı bazısı.
Sen de öl şöyle. Ya kilimi çalmayın ama ya.
Oğlum bu maç rahat bizde bence ya.
Bir de büroya verse alanı şeyi çok güzel olur ha.
Ha görev yapacağım.
Kanka e, hem büroya hem e, yata verseydi çok iyi olurdu. Hem görev yapardık.
Aynen.
Görev, aa, çok kasıyor, çok kasıyor, çok kasıyor, yürüyor. Tek build yapıyorum. Aha. Aa, silah geçmiyor, dümdüz.
Oğlum ben öldüm ama bir adam öldürdüm.
Dümdüz yürüyor, dümdüz yürüyor, düm.
Lan. Bir de pompalıyı almadım ya orada var ya, o kadar pişman.
Öldüm, havada öldürdüler. İyi ki öldürmüşler. Ben, aa, lagım var zaten.
Aa lanet olsun.
Evet. Oğlum ben pompalıyı seçseydim var ya şu an kaç tane kill almıştım? İki kilim var.
Aa, dört kişi dalıyor.
O, o maç bir. Ben yanlış silah seçtim bu maç.
Sargı bozuku bozuku. Sargı bezi.
Oğlum ben bu maç yeni girdim unuttum. Hani az öncekiler gibi devam ediyor zannediyorum.
Sargı bozukası. Yok aldık ya öbür finali. Yendik az önce. Oğlum adamın dibindeyim. Kendine can bas oyuncu kral.
Beni kor korur musun ben?
Oo, ışınlanıyorum lan.
Güldür beni doktor.
Baksana nasıl sis olabiliyor.
Hastayım, güldür beni doktor.
Bak yarım sis yarım şey.
Hastayım, güldür beni doktor. Hastayım, güldür beni doktor.
Ya of geçmiyor ya. Çok lagı.
Oğlum ben bu var ya şey seçmedim o kadar pişmanım ki şu an pistolle oynuyorum.
Oha ya öf.
Oğlum bunlar on beş milyon kişi alıyorlar. Bir dakika lan Yigitron, Yigitron. Kaan sesiniz gitti.
Ne ne?
Yigitron neden konuşmuyor?
Bilmem.
Heh, geldim geldim.
Bilmem seni ben bilmem. Bilmem seni ben bilmem. Daklo seni ben bilmem.
Aa canı yok olan oyuncu.
Aldım üzülme.
Öldüm öldük.
Aldım ama sen üzülme. Beyler bu maç G G.
Helal olsun. Ben bir daha girmeyeceğim böyle bir operasyon maçına.
Güldür beni doktor. Ben ekiple gireceğim ya.
Ben de sıkıldım. Ha, İstediğimiz silah bile vermiyor. Ben maçtan çıktım.
Hakikaten ya çıkma işte o. Bir böyle yatsak kalkmak çek çekiyorsun ya, o çok sıkıntı.
Ah, sıkıldım. Bekle arkadaşım geliyor mu bir sorayım. Event'in başladığı yere ay, şey e, event'in başlamasından son on dakika kala herkes maçtan çıkacak. Bir tane gösterim şey gelecek, ona bassın. Tamam mı?
Tamam, güldürdü beni doktor.
Alo. Efendim.
Beyler ben bir dakika lavaboya gidip geliyorum.
Tamam bekle, davet atıyorum. Bekle biraz. E, lobiye dönüyor. Bye. Arkadaşımız da gelecek. Ekipli dört kişi olacağız. Hiç kimse çağırmayın. Aa, yoktu çok. Of inşallah girecek, lobiye dönüyor. Güldür beni doktor. Şu an kaç kişiyiz?
Hem sesler hem oyun yayınlanıyor.